Bu hafta Ataşehir'de neler yaşandı, hangi hizmetler sunuldu? Gelin bir dakikada birlikte bakalım. Kurbağalıdere Yaşam Vadisi ikinci etap birinci kısım ve Yeni Sahra Stadı açıldı. Spor ve doğanın iç içe olduğu bu yeni yaşam alanının açılışında Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel şu sözlere yer verdi.
Bugün burada bu yaşam vadisinin ilk adımını açıyoruz. on dört bin metrekarelik birinci kısımda Yeni Sahra Stadımız, sahnenin solunda yer alan İpek Parkımız var. Ben buradan Ataşehirler adına, Ataşehirli sporcular adına, Ataşehirli çocuklar adına Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyorum.
Ataşehir Belediyesi'nin düzenlediği üniversite tercih günlerinde uzman eğitmenler gençlere ücretsiz danışmanlık hizmeti sundu. Başkan Onursal Adıgüzel mahalle mahalle gezerek komşularımızla keyifli sohbetler gerçekleştiriyor. Orman yangınlarını önlemek ve çevremizi korumak için zabıta ekiplerimiz kentimizde denetimleri titizlikle sürdürüyor. İlçemizde güvenli ulaşımı sağlamak amacıyla ekiplerimiz yol yenileme ve asfalt çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Çocuk Şenliği coşkuyla devam ederken parkta müzik var ve çocuk sinema günleri etkinlikleri de başladı.